Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Hukuk Eğitim tarafından hazırlanan ve bendeniz tarafından sunulan HMGS Rehberi Hukuk TV'de bu akşamki konuğum kıymetli hocam Profesör Doktor Hakan HAKERİ. Hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Ömer Bey. Siz de iyi misiniz?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Sıcak bir İstanbul akşamı.
Gerçekten öyle.
Temmuz'un ortasına geldik artık, eğitimimiz başlayacak ve bu sıcakta arkadaşları biraz daha terletecek bilgiler, terletecek havadislerle 5. programda konuğum sizsiniz. Ceza hukuku kürsüsünden devam ediyoruz. Geçen bölümde Yener Hocam bizle beraberdi. Şimdi de az önce programdan önce de sizle konuştuk. İlk ders zilini sizinle çalacağız. Ceza hukukuyla ve Hakan Hocam'ın dersiyle. Hocam klasik sorumla başlıyorum. HMGS'yi nasıl buldunuz? Türkiye'de çünkü uzun zamandır konuşulan bir sınav geliyor, sınav gelecek, sınav gelmeli, sınav gelsin diyaloğu bir şekilde mevzuatta yerini buldu ve bir kanun değişikliği, bir yönetmelikle bugün itibariyle artık 2019'daki değişikliğin bugün karşılığını görüyoruz ve arkadaşlar bu Eylül ayında ilk HMGS'ye girecekler. Ne dersiniz?
Çok olumlu tabii. Çok geç kalındı. Aslında daha önce kanun çıkmıştı, uygulaması durduruldu. Çok çok yanlıştı, hatalıydı. Maalesef Türkiye'de biz herhangi bir konuda istikrarlı olamıyoruz, kurallara uyamıyoruz. Devamlı değişiklikler, devamlı tavizler, birilerinin işte talepleri şunlarla bunlarla veya bilmiyorum değişik nedenlerle bilemediğimiz, arka planda yatan nedenler bilemediğimiz şekilde maalesef geriye adımlar oluyor. Çok çok geç kalındı. Neyse artık zarar neresinden dönsek kârdır deyip Bismillah deyip başlayacağız inşallah. Güzel bir adım oldu.
İnşallah. Peki hocam puan dağılımlarını gördünüz mü? Ne diyorsunuz? Ceza hukuku, daha doğrusu kamu hukukuna bir 46 puan, medeni hukuka da ya da özel hukuka da 54 puanlık bir puan kırılımı var. Bununla ilgili ne dersiniz? Cezaya biraz haksızlık mı edilmiş?
<laughs> Yo, haksızlık edilmedi. Bence yeteri kadar olması gerektiği kadar. Güzel bir ekip toplamışsınız. Gerçekten de bu süre zarfında bir de yaz saatine artık girdiğimiz dönemde böyle bir planlama yapmak, organizasyonu yapmak artık gerçekten çok güçtü. Ama bunu başarabildiniz. Bence bu önemli. Ve bundan sonrası artık bir de ilkler biliyorsunuz hep sıkıntı olur, problem olur. Bayağı belirsizlikler var. Bunlar hepimiz açısından büyük belirsizlikler. Ama bir yerden başlamak, ilk adım atmak gerekiyor. O açıdan da bence siz güzel bir adım attınız. Hukuk eğitim aslında beraber daha önce kongre de düzenledik. Uluslararası kongre düzenledik. Yaklaşık 500 kişiye karşı, 500 kişinin katıldığı ve tamamen sunumların online olduğu, koronanın ortasında, aynı anda 5 salonda 130 sunumun yapıldığı Türkiye'nin en büyük hukuk kongresini burada gerçekleştirdik. Artık diyorum yani bu hukuk HMGS falan sizin için hiç. <laughs>
Çok sağ olun hocam. Peki puanlarda 8 puan ceza hukuku, 6 puan da CMK'ya ayrılmış durumda. Daha hatta şöyle de bir şey var. Geçen Yener Hocam'la da yayında konuştuk. Hatta o konuşacağımız gün, yayın olacağı gün Adalet Bakanlığı tarafından bir açıklama yapıldı. Daha sınav gelmeden sınavdaki konu dağılımları değişti. Bir sonraki sınav için, Nisan için. 4 tane daha ders eklendi. 20 puan daha eklendi. Henüz daha tren yola çıkmadan birçok vagonda değişiklik yapıldı. O yüzden bununla ilgili de bir beklentimiz vardı açıkçası. Acaba Eylül'de mi bir şey yapılacak diye. Ama bizim kulağımıza gelen duyumlar Eylül'deki sınavı bir şekilde Eylül sonuna kadar yapılacağı ve Türkiye Barolar Birliği'nin de baskı kurarak özellikle zor bir sınav olsun istediği, hakimlik savcılık sınavı derecesinde bir sınav istediği. Peki ceza hukukunda 8 puanımız var, 6 puan da CMK'da var. Ne dersiniz hocam? 14 puan. Az önce ağzınızdan alamadım ama biraz daha bu şeyleri birbirine ne derler? Özel hukukçularla ceza hukukçularını belki karşı karşıya getirebilirim diye şans deniyorum.
Yok yok. Bence 14 soru iyi. Yani 100 sorudayken %14 ceza hukuku için %14 büyük bir pay yani.
Evet.
Gerçekten de. Dolayısıyla bence uygun. Yani belki %20 olsaydı hani şeye baksak piyasada, uygulamada değil mi?
Evet.
Mahkemelerin sayısına baktığımızda neredeyse hukuk sayılarına yaklaşıyor değil mi mahkeme sayısı itibarıyla?
Tabii.
Ama belki dava sayısı, hani mahkeme sayısı belki yaklaşsa bile dava sayısı hukukta, özel hukukta daha çok. Dolayısıyla bir de idare var, üstüne idare var. Artı bir de işte direkt uygulaması olmayan genel kamu gibi, felsefe gibi alanlar var. Anayasa var, uygulaması var gerçi onun. O nedenle bence 14 iyi, güzel bir sayı diye düşünüyorum. Yeterli bence.
Şebnem Hocam ilk yayınımızda şöyle bir örnek vermişti. Ben olsam dedi 5-6 konuda toplardım. Daha net alanlarda, yani az önce sizin söylediğiniz gibi uygulaması olmayan alanlardan çok 6-7 alanda uygulaması olan alanlarda diye. Aslında ceza hukukunun tabii uygulaması çok keskin, yani bilmemek mucizevi olur hayatta kalabilmek için bir hukukçu adına. O yüzden 14 puan belki de bu anlamda bir sonraki sınavda artacaktır. Ceza hukuku alanında hem özel hem genel ceza hukuku, yani ceza özel ve ceza genel ikisi toplam 8 puan. Orada ayrımı nasıl yapılacağını düşünüyorsunuz hocam? 5'e 3 şeklinde mi, 4-4 mü?
Ben 8'e 2 diye, 6'ya 2 diye düşünüyorum. Yani o ceza muhakemesi 6.
6'ya 2 diye düşünüyorum.
O zaman burası da 6 olması lazım. Öyle düşündüm ben. 6-6, 2 de ceza özel. Yani ceza özel, şimdi şöyle düşünün. Ceza özelde biz ceza kanunundaki suç tiplerinin hepsini fakültede anlatmıyoruz zaten.
Hı hı.
Yani anlatamıyoruz. Mümkün değil yetişmemiz. Bazı suç tipleri var ki hiç üzerinde durmadığımız suç tipleri var. Bazıları uygulamada olsa bile yetiştiremediğimiz suç tipleri var. Artı bir de uygulamaya baktığımızda suç tiplerin %60'ı zaten yan ceza kanunlarında.
Yani yan ceza kanunları %60'ını oluşturuyor. Bizim ceza kanunundaki anlatacaklarımız uygulamanın %40'ı. O ne, hepsini de anlatamıyoruz. O nedenle bence iki soru uygun. Ha, bilmiyorum, belki 3 olabilir. Dediğiniz gibi 5-3 olabilir. Ama 5-3 olacaksa o zaman ceza genel haksızlık olur. Ceza genel çünkü çok temel.
Hı
Yani ceza usul kadar ağırlığının olması gerekiyor. Ceza genel ve özeli beraber düşündüğünüzde o anlamda 8 soru o zaman az olur. Ama normal şartlar altında 6'ya 2, ceza usulü ceza genel 6, 2 de özel. Ha, özelin tabii şöyle bir durumu olur. 2 olursa, hatta 3 de olursa öğrenci ihmal edebilir. Yani diyebilir ki ben ceza özeli hiç asılmayayım.
hı.
Zaten yanlış doğruyu götürme olayı yok. 70 puan da yetiyor.
Evet.
80-90 almam da gerekmiyor. Ceza özel çünkü çok teknik. Yani onu çalışabilmek, onu öğrenebilmek, hele bu ilk sınav için şu kısa süreyi de düşündüğümüzde ceza özel atlanabilir. Yani ben öğrenci olsam bu sınav için veya ondan sonraki senelerde de oranı görerek ceza özeli bir köşeye bırakabilirdim. Bu da olumsuz olur. O zaman ceza özeli biraz daha belki cezanın tüm ağırlığını artırarak ama ceza geneli ihmal etmeksizin ceza özeli arttırmak gerekir. Yoksa ceza özel hiç çalışılmayacak bir ders olarak kalır bu sınavda.
Teşekkür ederim. 70 puana değindiğiniz iyi oldu hocam. Benim de sorularım arasındaydı. 70 puanı başarı için yeterli buluyor musunuz?
Bence yeterli. Yani bir de şunu düşünmemiz lazım bizim. Yani bu sınav hani avukatlık için tamam ama diğer meslek grupları için tek sınav değil bu sonuçta. Bu eleme sınavı, yani ön sınav veya.
Doğru.
O nedenle yani buradaki sınavın ben mesela çok zor olacağını da düşünmüyorum. Bazı arkadaşlar çok zor olacaklar diyorlar veya işte diyorsunuz ki Barolar Birliği zor olsun istiyor. Ama sadece avukatlık sınavı olsaydı Barolar Birliği de çok zor olsun, herkes avukatlık yapmasın deseydi anlardım. Ama çünkü bunun hukuk mesleklerine giriş sınavı, bu avukatlık sınavı değil ki. O nedenle çok daha zor olan hakimlik sınavı var arkasında. O nedenle burası biraz daha kolay olmalı. Bence teknik olarak düşündüğümüzde burası daha basit bir sınav olup ondan sonra hakimlik, savcılık vesaire düşünenler için adli idare neyse onlar açısından daha ağır bir sınav olmalı. Hatta bana kalırsa artık şu noktaya gelmemiz gerekiyor. Bu sınavı test yapıp ama hakimlik, savcılığı yazılı yapmamız lazım. Yani bana kalırsa bundan sonra hakimlik adli olsun, idari olsun mutlaka yazılıya dönmemiz lazım. Yurt dışında örneklerini gördüğümüz gibi saatlerce, günlerce süren böyle büyük olayların verildiği, çözümün istendiği, literatüre, kaynaklara atıf yapıldığı, yani artık hakimlerden bunu beklesek bence iyi olur. Çünkü o noktayı gelemedik bir türlü Türkiye'de. Biz fakültelerde de o eğitimi veremiyoruz maalesef. Hele öğrenci sayılarıyla hiç mümkün olmuyor. Ama hakimlik, savcılık sınavıyla belki bu konuda bir adım atabiliriz. Mecburen fakültelerde öğrenci de kendini o yönde düzeltmek zorunda kalır.
Evet, bunu da soracaktım hocam. İyi oldu sizin de önden söylediğiniz. HMGS'nin en büyük etkisinin herhalde hukuk fakültelerindeki sınav metotlarına, sınav uygulamalarına ya da ders anlatımlarına olacağına dair bir kanı var. Ne dersiniz? Yani hepimiz teste mi döneceğiz artık fakültelerde? Hukuk fakültesi bunun için en zor fakülte.
Ben şahsen şöyle söyleyeyim. Ceza sınavlarını ben vizeleri test yapıyorum. O öğrenci testi de görsün diye. Yani tamamen testten uzaklaşmasın diye test yapıyorum. Ama final asla test olamaz. Final en aşağı bizim 3 saatlik zor bir sınavımız olur. Ve test kesinlikle olmaması gerekir. O nedenle HMGS çıktı artık. Bir de hakimlik de test. Artık biz tamamen teste dönelim. Bu çok çok yanlış olur. Aslında şöyle bir örnek vereyim ben size. Ben 19 Mayıs Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin kurucu dekanıyım. Ben bir ders programı yaptım orada dekanlığa atanınca. Şöyle bir şey yaptım ben. İlk 3 sene normal dersler işte bildiğimiz diğer fakültelerdeki gibi biraz sıralamayı değiştirmiştim. İkinci son senenin ilk yarısı sadece yargılama dersleri koymuştum. İdari yargılama, ceza yargılama, hukuk muhakemesi. Başka ders yoktu. Sadece yargılama dersleri. Çünkü çocuk artık 6 ay sonra direkt o işin içine girecek. İkinci dönemini de hakimlik sınavına hazırlık olarak koymuştum. Fakat sonradan düşündüm. O şey kısmı bence hala güzeldi, yapılabilirdi. Ama hakimlik sınavı hazırlık diye bir şey bizim fakültelerin işi değil bence. O nedenle ben onu çıkardım.
Doğru.
Yani bu HMGS'ye hazırlık, hakimliğe hazırlık, bilmem kaymakamlığa hazırlık kesinlikle asla ve asla fakültelerin işi olmamalıdır. Üniversitede öğrenci sınava hazırlık diye bir şey olmamalıdır. Dediğim gibi sadece vizeyi bir test yaparsınız. Ben öğrencilere de soruyorum. Bir kısmını çıkmış hakimlik sınavlarından soracağım. Diyorum ki hiç olmazsa öğrenci bu sayede o sınavları da görsün. Öyle bir hani tanışıklığı olur diye yapılabilir. Ama asla bizim üniversitelerimiz buna dönmemeli. Çünkü zaten bizim öğrenci teorik olarak zayıf yetişiyor.
Doğru.
Teorik olarak hukuk nosyonu açısından zayıf. Bir de biz bu işi sınava, yani dershaneciliğe dökersek unutalım biz hukuk eğitimini yani. O nedenle asla böyle bir şey olmamalı.
Teşekkür ederim hocam. Yani şüphesiz katılıyorum çünkü fakülte dediğiniz akademik görüşün serde olduğu yerdir. Orada akademik görüş serdedemedikten sonra birkaç ABC'yi işaretlemenin hiçbirimize ne de topluma faydası olmayacaktır. Peki hocam, vizeyi test yapıyorsunuz, finali yazılı yapıyorsunuz ve dediniz ki hakim savcılık sınavı da yazılı olsa çok güzel olur, Almanya örneğindeki gibi. HMGS ile Almanya örneğini kıyaslarsanız nasıl düşünüyorsunuz? Bu bizde tabii ki biraz daha basit kalıyor onlara göre.
Evet, Almanya'daki sınav 100 ise bu 5.
<laughs> O kadar.
<chuckles> O kadar yani. Başka bir... Tabii canım yani hiç mukayese kabul etmez. Almanlara dersek bunu karşılaştırın, adamlar gülerler bize yani.
Peki. Sınavın kolay olacağına dair olan yorumunuzla harici her şeye katılıyorum ama sınavın kolay olmayacağına dair şeyim şuradan. Dediğim gibi biraz iç bilgiden Adalet Bakanı Sınav Komisyonu'na bilgi olarak Barolar Birliği zor istiyor. Onlar nasıl istiyorsa öyle olsun bilgisi gönderdiği için biz arkadaşlarımızı en zora göre hazırlıyoruz şu anda. Biz de hatta şöyle de bir şey yapıyoruz. Öyle ki bizde sadece Türkçe matematik yok. Yani bizdeki eğitimi tamamlayıp üzerine biraz Türkçe matematik çalışıp aslında hakimlik sınavına da gayet hazır bir şekilde girebilir. Eğitimin artık neredeyse karşısındayız. 15 Temmuz'da başlayacağız. 14 Temmuz'da yani bu pazar bir tanıtım rehberlik ve sistem tanıtım toplantısı olacak. 15'inde de sabah 9'da ilk zili Hakan Hakeri hocamla çalacağız. Hocam isterseniz bir şeyleri görelim. Bütün hocalarımızı ve ders alanlarımızı görelim. Sizin de yorumunuzu rica edeceğim. Az önce çok kıymetli bir övgüyle bizi şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Çok mutluyum. Bir de görelim bütün kürsülerimizi. Ne dersiniz? Güzel bir kadro topladınız dediniz ama ben tekrar bir yorumunuzu almış olayım.
Evet. Çok geniş gerçekten. Bütün hocaları toplamışsınız.
Evet, Ufuk Aydın'ın tabiriyle 3 fakülte kurulur buradan diyor.
<laughs> Yani çoğu fakültede bunun herhalde onda bir kadro yok zaten.
Bize Türkiye'nin en büyük hukuk fakültesini kuralım. Arkadaşlarımızın hiçbir zaman belki de ders alma şansı olmayan hocalarla ders alması olabilir. Çünkü Hakan Hakeri bir üniversitenin kadrosunda da olabilir. En fazla bir başka üniversiteye. Hadi bilemediniz, hoca her şeyden fedakarlık yaptı. İki üniversitede, yarı zamanlı bir üniversitede tam zamanlı olabilir. Ama bu arkadaşlarım belki de Türkiye'nin 150 farklı hukuk fakültesinden gelecekler ve Hakeri Hoca'yı dinlemiş olacaklar. Yener Hoca'yı dinlemiş olacaklar. Öbür tarafta Ufuk Aydın Hoca'yı dinlemiş olacaklar ki üçünüzün, dördünüzün, işte Şebnem Hocam, Sera Hocam, diğer bütün hocalarım aynı fakültede olma şansınız zaten hiç yok. Mümkün değil böyle bir şey. Yani çünkü hep tırnak içinde söylüyorum, övgümden dolayı da özür dilerim diğer bütün hocalarımızdan ama şampiyonların hepsi aynı kadroda toplanmaz hukuk fakültelerinde. Her fakültenin bir tane on numarası, bilemediniz iki tane on numarası olur. Her okulun bir eğilimi vardır. Bizde ise bütün hocalarımızla hukuk eğitimi olarak ikili ilişkimiz ve gönül muhabbetimiz çok baki olduğu için hiç kimse hayır demedi. Sağ olsunlar, biz de Türkiye'nin en büyük hukuk kadrosunu kurmuş olduk böylece. Ne dersiniz hocam? İyi bir şey yaptık sanırım. HMG.
Bence evet, gerçekten hani bu kadro gerçekten bu kadar geniş olması, bunu toparlayabilmek, bu kadar hocayı bir de yaz tatili sırasında ikna etmek, ders vermeye büyük iş başarmışsınız. Gerçekten tebrik ederim.
Öğrenci için de çok iyi olacak.
Teşekkür ederim.
Yani şimdi şöyle düşünün. Türkiye'de yani maalesef bazı fakültelerde hayatı boyunca sadece bir tane profesör gören, iki tane profesör gören öğrencilerimiz var maalesef.
Maalesef.
Onlar için de bu da bir avantaj olacak. Yani bu şekilde geniş kapsamlı. Bir de şöyle de bir şey var. Yani ben mesela Almanya'ya bazen gidiyorum işte 2 aylık, 3 aylık. Ben gittiğimde mutlaka genel ceza usul derslerine girerim. Yani ben <laughs> 17 yıllık profesörüm ama gidip bir hocadan ceza genel dersi dinliyorum. Çünkü hocanın bir tarzı var, bir anlatışı var. O nedenle hani kendi hocanız olsa bile, mesela bazen bizi çağırırlar işte bir yere. Ben derim ki kendi hocanız niye yok? Hocam zaten öğrenci onu dinliyor, biliyor hocayı. Onun için dışarıdan bir başkası daha doğru olur diye. O da doğru yani gerçekten de yani kendi hocalarının dışında da bu kadar hoca görme imkanının sağlanması da hani genel olarak burada alacağı eğitim dışında, edineceği bilgiler dışında bu da ayrı bir avantaj. Mesleki anlamda bundan sonraki hukukçuluğu açısından da büyük bir avantaj bence ve büyük bir fayda sağlayacak diye düşünüyorum.
Tabii hocam, sınava kadar her hafta sonu hocalarımızla böyle sohbet toplantıları da yapmak istiyoruz aslında biz. Kariyer olarak yani sınav tamam, sınav yapılır bir şekilde biz bu arkadaşlarımızın hepsine başarılı bir netice aldıracağız. Orada hiçbir şüphemiz yok. Ama onun da ötesinde bizim en çok konuştuğumuz kendi aramızda memlekete faydalı hukukçu yetiştirebilmek. Yoksa sınavı kazandırmak herkesin yapabileceği iş. Biz bir de memlekete faydalı hukukçu yetiştirmek istiyoruz. O zaman ne yapalım dedik. Hafta sonları da, çünkü hafta sonları ders koymadık arkadaşlar tekrar ve deneme yapsınlar diye. Hafta sonları da örneğin Hakan Hocam bize bir saatini ayırır ve Hakan Hocam bize nasıl Hakan Hoca olduğunu anlatır. Akademik görüşü anlatır. Uygulamacılığı anlatır. Teoriyle farkını anlatır. Almanya, Türkiye örneklerini anlatır. Böylece o arkadaşım inanılmaz bir kariyer sohbetiyle doymuş olur, iştahlanmış olur.
Evet.
O yüzden biz böyle program içerisinde böyle şeyler de yapmayı planlıyoruz.
Çok iyi.
O sebeple çok güzel söylediniz. Evet, yani kimsenin ulaşamayacağı, belki de sizin işte kongrelerinize gelemediği için sizi dinleme şansına erişememiş bir arkadaşım bu vesileyle sizin kariyer adımlarını nasıl izlediğinizi de görmüş olacak. O anlamda umalım Türkiye'nin en iyisi olduğumuz iddiasının altına çizecek bir eğitim yapabilelim. Hocam peki gelelim asıl en nedirler tırnak içinde bizim için önemli konuya. Hakan hocamı aradım. Dedim ki sayın hocam, sınav komisyonuna sizin de yer almanızı istiyorum. Bize 5 tane konu ya da sizin önem verdiğiniz şu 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 konular dediğimizde Hakan hocam bana ceza hukukundan arkadaşlar mutlaka şunu sormalıyız dediği konular nelerdir onu öğrenmek istiyorum.
Bence bir kere bir genel ilkeler kısmından bir soru olmasında yarar var.
Uygulama alanı ile ilgili olabilir soru. Onun dışında suçun unsurları tabii ki. Suçun unsurlarından 2-3 soruyu, maddi unsur, manevi unsur. Sonra hukuk uygunluk nedenleri, kusurluluk, bunlardan birer soru gelmesi lazım. Bir de teşebbüs, iştirak, içtima. Birer soru da buradan. Yani ben 6 soru olarak hesaplasam teşebbüs, iştirak, içtimaya mutlaka birer soru sorardım. Geri kalan 3 sorunun bir tanesini ilkelerden soracaksam bir tanesini de unsurların işte ne bileyim biri maddi manevi unsur, biri hukuk uygunluk veya kusurluluk, bu şekilde soru sorardım. Ben mesela yine bana verseler bu görevi, dediğim gibi 6 soru ceza genelden gelecekse mesela 2 tane çok basit herkesin yapabileceği bir soru sorardım. Onun dışında 2 tane de orta ağırlıkta veya zor diyebileceğimiz veya 3 ama 1 veya 2 herkesin yapamayacağı bir soru olmalı mutlaka. Yani bence her branşta hocalar bu soruları hazırlarken bunu düşünürler diye düşünüyorum. Mutlaka herkesin çözemeyeceği, yani iyi ile kötünün ayırt edilmesi gereken zor sorular olmalı. Ve bu zor sorular da ben ceza için söylüyorum, ceza genel açısından biraz olay bağlantılı olabilir. Yani biraz olay olsun ki zor olsun. Yoksa direkt ezber sorusunu da zor sorabilirsiniz ama çok ezber olur. Bu da doğru bir şey değil. O nedenle olay sorusu olup iki tane ve zor, biraz öğrencinin kafasını çalışması, muhakeme yapması, bilgiyle de beraber bunu bağdaştırıp cevaplaması gereken iki tane de zor soru olmalı diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederim. Biz de tam soruları bu bazda hazırladık aslında. Yani sistemde hem kolay hem orta hem de zor seviyede sorular var. Bir de ÖSYM'nin soru tiplerini inceleyerek yaptık bunu. Doğrudan bilgi, boşluk doldurma, listeleme ve olay örgüsü soruları. Yani arkadaşlar bizim sistemimize girdiğinde bu sistem dahilinde karşılaştıkları soruların hepsi aynı metotla ÖSYM tarafından hazırlanmış sorulardan sistemleştirildi. O sebeple bir sürprize mahal vermemek adına net bir şekilde az önce sizin de söylediğiniz gibi yani kolay sorular var, orta zorlukta sorular var ve zor sorular var. Böylece arkadaşlarım hepsine tek tek her seviye için hazırlanmış olacak. Bir görelim mi? Var mı bir şeyimiz sevgili Recep derslerden? Ha. Evet, hepsinin testleri de var. Bu arada daha soru gönderecek birçok hocamız var. Sorular geldikten sonra şu anda 5470 daha az önceki sayı. 10.000 ile beraber sisteme dahil olacağız. Yani arkadaşlarımız çalışmaya başlayacaklar. Şu anda da bu arada hocam zaten sistem açık. Onu da her yayında belirtiyorum. Yani arkadaşım daha ben dersleri görmedim ama bir kendimi sınayım derse sistemde kendisini deneyebiliyor. Bir de ben çok hayranıyım. O yüzden her yayında altını çiziyorum. Belki birçok kere dinlemiş arkadaşlar sıkılacaklardır ama sıfır hata modülümüz var hocam.
Sıfır hatada öğrenci hata yaptığı bir konuyla karşılaştığında bunu şimdi normal şartlar altında en son ha, ben bu alanda hata yapmışım diyebilir. Ama sıfır hata modülü o öğrencimizin karşısına hata yaptığı alanı tekrar tekrar soruları değiştirerek ama o konuda sorular sorarak o konuyu pekiştirmesini sağlıyor. Ben gerçekten bunun hayranıyım. O sebeple her seferinde altını çiziyorum. Bir de ceza hukukuna bakalım mı Recep? Cezadan soru görelim. Hı. Hocam az önce girişten dedi değil mi hocam?
Evet. Hı hı.
Mesela boşluk doldurma bir soru. Ha bir de tabii ki interdisipliner alanlar da var. Yani Türk hukuk tarihiyle, örneğin az önce şey gördüm, İslam hukukuyla ceza hukuku. Ceza hukukunun birleştiği alanlar. Tabii oradaki sayıyı hangi derse sayacağımız da şey değil, çok net değil. Bakalım nasıl ayıracaklar soruyu yazanlar. Ama anladığım kadarıyla Hakan Hakeri hocam öğrencilere fazla tırnak içerisinde merhametli davranıyor. İnşallah <laughs> hocamın merhametiyle sınav komisyonu da aynı paralellikte hareket eder. Çünkü <laughs> hocam ben iki soruyu, 6 sorudan iki soruyu kolay soruyorum dedi. Ben ümit ediyorum sizin gibi düşünsünler. Ama biz aksine hazırlanalım. Biz kışa hazırlanalım. Bahar gelirse şansımız olsun hocam.
Öyle tabii ama bir de bu ilk sınav olacağı için belki yine birazcık kolay olmalı. Yani bundan sonraki sınavlar daha ağır olabilir. Ama en azından bu sınavı henüz bilmediğimiz için nasıl bir sistem olacak, nasıl... Mesela süre ne kadar olacak? Tamam 100 soru da süre ne kadar olacak? Onu biliyor muyuz?
100 dakika herhalde.
Öyle mi? Her soruya bir dakika mı? Evet, o bayağı büyük bir hız gerektiriyor. Yani özellikle olay soruları olursa bir dakikada zaten soruyu okumak zor yani. Onlar da önemli. Tabii bu durumda da çok hızlı seri hareket etmesi gerekecek öğrencinin. Onlar da önemli. Yani bunların hepsini tecrübeyle göreceğiz. Şu an onları bilmiyoruz. Bilmiyorum yönetmelik bu şeyler yeni mesela sınav, milletler arası özel hukuk falan. Yönetmelikte ben gördüm resmi gazetede. Yönetmeliğe koymuşlardı.
Şeyi mi? Hangisini hocam?
Bu 4 tane yeni dersi. Genel kamu, milletler arası özel, devletler.
Adalet Bakanı açıklama yaptı. Bunları ekleyeceğiz diye.
Ben yönetmelikte sanki resmi gazetede yönetmelik değişikliğinde gördüm onu. Yönetmeliğe koymuşlar.
Tekrar kontrolde fayda var. Sınav süresinin 120 dakika olacağı
100 soruya mı 120?
100 soru 120 dakika, evet hocam.
100 soruya 120. Ha, iyi o.
Biraz tabii sınav sistemi de çeldiricilik ya bu test sisteminde. Yani sadece bilgi değil, bilgiyi doğru zamanda o psikolojiyle verebilmeniz de, o baskı altında verebilmeniz de önemli. O yüzden arkadaşlarım bu sınavlara iyi hazırlanması lazım. Hocam 8 puan genel özel diye ayırdık. 6'ya 2 yaptınız. Peki özelde 2 soruyu değil de diyelim ki 4-4 sordular. Başka ne sorardınız özelde?
Özelde başka ne mi sorardım?
Hı?
Hangi bölümlerden mi sorulabilir diye.
Evet, evet. Hı hı.
Yani en çok karşılaşılan suçlar olmalı diye düşünüyorum. Yani kişilere karşı suçlar olabilir, topluma karşı suçlar.
Hocam ÖSYM'yi çok iyi niyetle düşünüyorsunuz. ÖSYM'nin bu sınavlarda çeldiriciliği çok ünlüdür. Örneğin ben hep öğrenci arkadaşlara örnek veriyorum. Ben özel hukuk çalışıyorum uzun yıllardır. Bir hakimlik sınavında yani medeni hukuktan 7-8 sorunun 4'ü dernekler hukukuyla alakalıydı. Şimdi yani ben özel hukukçuyum diyen bunu çalışmaz, yapmaz, bilmez.
Yani şimdi şöyle bir şey.
O yüzden ÖSYM böyle şeyleri çok sever.
Yani şöyle ben söyleyeyim, komisyonda ben çalıştım, sınav sorusu hazırladım. Sınav sorusu hazırladıktan sonra tabii komisyonda tek kişi değilsiniz, bir sürü arkadaş var. Herkes hazırlıyor, bu bir havuza konuluyor. Ve mesela 5 sene sonra çıkıyor sorunuzu. 5 sene boyunca sorunuzu görmüyorsunuz. Ne oldu diyorsunuz sorunuz. 5 sene sonra çıkıyor. Onu bir havuza koyuyorlar. Siz orada sorunun altında 3 tane seçenek var. Basit, orta, zor diye. Orada işaretliyorsunuz sorunun nasıl olduğunu. Hani bu sizin görüşünüz zor oldu ama ÖSYM'ye göre zor gelmeyebilir o. O onların takdirinde olan bir şey çünkü. O nedenle hani o normalde onların işte ne yapalım? Mesela cezadan 10 soru var. Onun 4'ünü kolay, 4'ünü zor, ikisini çok zor yapalım diye. Aslında hocanın belirlemelerine göre bunu böyle yapmaları lazım. Ama bunu karıştırıyorlar. O arada artık oradaki arkadaş nasıl belirliyor veya bir sistem, o zaman yapay zeka var mıydı bilmiyorum. Onlar mı buraya koyuyor rastgele? Yani o zaman çok denk gelmeyebiliyor. 4 tane aynı konudan soru gelmesi dolayısıyla normal değil aslında. Bunları ayırt etmesi lazım. Ama işte bilmiyorum. Onlar bir havuza koyup da havuzdan çıkarken nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
İşte o yüzden ben ÖSYM'nin bu çeldiriciliğinden çok korktuğum için sınavı da ÖSYM hazırlayacağından arkadaşlara hep yani dediğim gibi biz kış bekleyelim, bahar gelirse şansımız olsun. Umalım ki Hakeri hocam gibi merhametli davransınlar ama ben öyle davranmayacakları düşünüyorum. Hocam çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bir yayındı. Eklemek istediğiniz bir husus varsa dinleyeyim.
Yani şöyle çok şey var. Yani bir de bu 4 konunun da eklenmesiyle beraber inanılmaz malzeme var. Yani bunların hepsine çalışmak, bunları aklınızda tutmak, bunlar gerçekten çok zor. Onun için hani dersleri takip edin, güzel kaynakları okuyun. Ama bana kalırsa mutlaka not çıkarın. Yani tümünü derslerden, internetten takip edip ders notlarından, çünkü ders notları da biz verdik. Ders notlarından okumak evet ama sonrasında mutlaka bence öğrencinin elinde bir özet olmalı. Ve sınavın son haftası, bilmiyorum onu öğrenci kendisi belirlemeli. Son haftası, son 3 günü mü nasıl artık bilemem. Artık özetlerden çalışmalı. Yani bu bence benim sistemimde böyleydi. Ben doçentlik sınavına mesela böyle çalıştım. Doçentlikte de elinizde çok büyük bir şey var, kaynak var. Önünüzde büyük bir şey, jüri var. Maalesef şimdi kaldırıldı bu sistem ama inşallah tekrar gelir.
O notlar üzerinden çalışmazsanız hem notları tutmak sizi gerçekten de eğitiyor, hem de ondan sonra o notları şöyle kısa kısa bakmak. Hatta şöyle de yapılabilir. Yani buradaki soru cevapların dışında öğrenci de kendi soru cevaplarını şey yapabilir. Yani soruyu yazar ama cevabı ayrı bir yere koyar. Böylelikle öncelikle o sorunu cevaplamaya çalışır. Mesela hukuka uygunluk unsurlarının şartları nelerdir gibi yazar. Ondan sonra kendi kendine bunu cevaplamaya çalışmalı bence. Bunu mutlaka yapmalı. Yoksa tek başına dinledim, yaptım olmuyor. Yani mesela bize öğrenci de zaman zaman geliyor. Hocam ben çok iyi çalıştım, her şeyi çok iyi biliyorum. Bana konuyu sorun, anlatayım. Ama sonra önünüze olay çıktığında onu çözmek ayrı bir beceri gerektiriyor. O nedenle ona yönelik çalışmak daha doğru olur.
Hocam çok güzel bir tavsiyeyle bitirdik. Ben de bu soruyu sormayı unutmuştum. Çok güzel oldu. Siz nasıl çalışmayı tavsiye edersiniz diye. Siz benim eksikliğimi tamamladınız. Çok çok teşekkür ederim. Kıymetli hocam Profesör Doktor Hakan HAKERİ ile beraberdik değerli arkadaşlar. Bu akşamki yayınımızın da sonuna geldik. Bir sonraki yayında yine bir hocamızı ağırlayacağız. Kadromuzdan, yani bizlerle beraber sizlerle ders anlatacak olan hocalarımızdan birini ağırlayacağız ve yayınlara son vermiş olacağız. Ondan sonra umalım haftada bir hocalarımla pazar günü güzel bir kariyer toplantısı, kariyer sohbeti yaparız. Hocam tekrar çok teşekkür ederim. 15 Temmuz'da sabah ilk zili siz çalacaksınız.
İnşallah.
İnşallah çok güzel bir dönem olur.
İnşallah. Başarılar diliyorum tüm arkadaşlara. Size de iyi akşamlar.
İyi akşamlar, çok teşekkür ederim hocam. Kendinize iyi bakın.